Bu onun sesi. Tanıyorum hemen onun sesi. Uykuda bile tanıyorum bu sesi. Bak şimdi geliyor. Bak bak bak. Bak etrafta bulduklarını da alıyor. Araba yapmış kendine. Araba sesi geliyor. Nerede? Bakayım. Çekme diyor, kızıyor. Ne olacak, insanlar seviyor işte. Kötü bir şey mi yapıyoruz? Millet götmeme, rezillikten, cinayetten, uyuşturucudan, pislik izlemekten bıktı artık. İnsanların normal hayatlarını merak ediyorlar. Ne var yani insanlarda? Bak 70 yaşında kadın. Namazını, orucunu bırakmıyor. Allah da güç kuvvet veriyor. Bak bize daha bu yaşta kalkamıyoruz yerimizden. Yürü yürü, taşı taşı. Tabii hal kalmadı artık kolda, bacakta. 8 yıldır çekyatları, bazaları taşıya taşıya getiriyordum. Ellerimle sürükleyerek, araba yok. Artık boyun düzleşmesi çıkınca artık fıtığa mı döndü, ne yaptı? Reis atom karınca. Gizli çekim. Allah'tan YouTube'dan haberi yok, oradan izleyemiyor. TikTok'tan anlıyor. <laughs> Bir de sesli mesaj atmayı öğrettim WhatsApp'tan. Herkese sesli mesaj atıyor. <laughs> Bütün köye. Su faturasını mı yatırmış gelmiş? Elinde de çubuğu hiç bırakmıyor. Çalışıyoruz işte. Ben evde, dışarıda. O hep evde, o hep dışarıda, hiç eve girmiyor. Düğünlere, cenazelere katılıyor. Malları yerleştiriyor. Ben de temizlik, yemek, bulaşık. Sonra gene çöp. Tabii gene ağrılar. <laughs> Bu arada sinir hapları, uyku hapları. Öyle yaşıyoruz işte kimseye bulaşmadan. Daha ne yapalım?